İnternet üzerinden e, devamlı görüyordum. Oraya Türkiye halkını, çok insanların, bütün dünyadan e, yardım etmek için gelenleri e, izliyordum e, internetten. Ben de kendim Müslüman olarak e, böyle bir durumda e, oturup da bekleyemezdim yani. Arkadan e, normal bir şekilde bakamazdım yani. Bu sıradan bir şey değil. Onun için ben kendi içimden geldiği, yani Allah için de bunu yapmam lazım. Kendime böyle görev olarak biliyorum.
Bunaqa
İkinci gün gittim. Burada antrenmanlarım devam ediyordu. Ee, onun için üç günlük tatile çıktık. Takım tatil verdi. O üç günlük tatilimde gittim. Bunu şimdi yaptığım do- çok doğru diye bilmiyorum söylemeden gitmeye ama söylesem belki izin vermeyebilirlerdi. Ee, şey olabilirdi. Onun için oraya gittiğimi de çok kişiye de göstermek veya böyle bir şeyde yayınlamak da istememiştim.
yoqqa borganimda ham o'sha yoqda yoqdagi ishchilarni kiyimini kiyib oldim и maska taqdim.
Gittiğimde de oradaki işçilerin giyimini giydim, maskamı taktım ve e, başımda da şapkalarla gezdim tanımasınlar diye.
Misol, o'zini yaqinlarini yo'qotganlar kelib, mana shu yoqda meni farzandim bor, meni onam bor, mana onam bolalarim bor deb ular aytyapti.
Orada e, depremzadelerin yakınları, akrabaları, birileri gelip burada benim abim yatıyor veya benim kızım burada diye e, oradaki durumu yani anlatamam.
Ular o'shani qidiryapti. Lekin oldin o'z hissamni qo'shsam inson Vaziyat shunaqaki,
Onları görünce ben de orada e, şeye girdim yani kurtarmaya girdim. Oradaki çocukları görüp ağladım.
borganimizdan keyin o'sha shokka tushib, onasi yig'layotgandi, bizlar undan battar yig'ladik.
Biz onu aldık, doktorlara verdik. Anne babası ağlıyordu ama biz onlardan da beter ağladık.
Uni man hali mana shu hayotimda unaqa hisni his qilmaganman.
Hatırlamıyorum.
Unaqa muhitga umuman tushishni tasavvur ham qilib ko'rmaganman-da.
Bu yaşa kadar ben öyle bir durumu yaşamamıştım ve e, yani şoktayım yani, anlatamam.
Faqat bitta narsa bo'ldi, shir-shir yig'ladikda o'sha yoqda.
Sadece ağladık.
Chunki odam boshqa narsa qo'lingizdan kelmaydi u yoqda.
Başka bir şey orada elinizden gelmiyor.
Chunki har bir yo'limizda o'lik chiqyapti.
Her yolumuzda ölüleri görüyoruz.
A keyin o'sha qutqargan joyimizdan tez yordam ketdi. Yana yurganimizda yana bir ona o'lik chiqqanda, o'likni ko'tara olmayotganda juda ham endi ana nima edi, ishib ketgan ekan, ko'tara olmayotganda yana chiqdimda o'shani ko'tarib tushirdik. Tasavvur qilib ko'ring, bir minut ichida bitta tirik chiqyapti-da, yana oldidagisidan o'lik chiqyapti.
Ee, doktorlara gönderdikten sonra devam ederken e, gene bir tane ölüyü kaldırıyorlardı. Oraya da da yardım ettim. Ee, ama e, görün e, bir dakikanın içinde bir tane canlı kurtarılıyor, bir tane de ölü çıkıyor. Yani sözle bir ifade edilecek bir şey değil.
U yoqdagi har bir odam qanaqa qiynalib, misol qishloq sharoitida katta bo'lganingizdan keyin bitta odam qiynalganini ham ko'rib, o'shalarni his qilib yashayman har doim.
Köy hayatında büyüdüğüm için köydeki zorlukları, kolaylıkları biliyorum. Onun için her zaman hissediyorum ki orada neler yapılması lazım, onları hissediyor, biliyorum.
O'sha karantinda e, Juda ham qiyin vaziyat bo'ldi bu butun dunyoda.
Pandemi döneminde de bütün dünyada çok zorlu oldu, geçti.
Odamlar o'sha ko'chaga chiqib ishlolmay qoldi. Hattoki men bilamanki, o'sha o'sha yerda yurgan odamlar kunlik ishlab turib oila ro'zg'orini boqadi.
İnsanlar dışarı çıkamadılar, çalışamadılar. Çok bildiğim insanlar var, günlük çalışıyorlar ve günlük kazançlarını e, yiyorlar.
Man endi Alloh menga bir futbolchi sifatida rizqimni kengroq qilib berdi.
Allah bana futbolcu e, sıfatında Allah biraz rızkımı geniş verdi.
Alhamdulillah.
Elhamdülillah.
Endi balki o'sha rizq bilan meni sinayotgandir.
Belki ben o rızkla sınavdadırım.
Men hech qachon qarab tura olmayman. Bunaqa e, qiyinchilik bo'lsa, e, qo'limdan kelsa yordam beraman yoki o'zimni boyagi cho'xda ichiga kiritib bo'lsa ham yordam berishga harakat qilaman.
Böyle zorlu durumlarda ben e, dışarıdan bakıp hiç duramam. Yani elimden geldiği ne kadar yardım gerekiyorsa onu vereceğim.
Keyin o'sha o'zimizni tumanda, Qashqadaryo viloyatida katta xayriyalar uyushtirdik. Odamlarga o'sha oziq-ovqat, kerakli yordam berishga harakat qildik.
E, kendi vilayetimizde orada e, işte zorlu günlerinde yardımcı olduk. E, gerekli gıda yardımı, e, ilaç yardımları bunları verdik.
Keyin o'sha qishloqdan bo'lganim uchun u yoqda ko'p odamlar ishsiz.
Köyde yetiştiğim için çok e, insanlarda da e, işi olmayanlar var.
U yoqda o'sha Qashqadaryoda katta bog'cha qurdim.
E, bir tane çocuk e, yuvası kurdum orada.
Bitta Sharjah degan biznes markazi qurdim.
E, bir tane business merkezi kurdum Şarja isminde.
U yoqda ham o'sha o'qish sohalari, и trenajyorniy zal, и bir o'nta o'n beshta soha bo'yicha hamma odamlarni ishli qilishga harakat qildim, o'zimni yaqinlarimni.
on on beş e, şey e, branşta insanlara iş vermek için orada fitness center, yemekhane, e, alışveriş merkezi bunları açtım insanlara iş vermek için de.
И o'sha ishlarimni e, ko'rgan rahbariyat, hurmatli prezidentimiz, O'zbekiston Respublikasi prezidenti o'sha unvon berdi.
E, o işlerimi gören Cum- Sayın Cumhurbaşkanımız e, o nişanı verdiler.
Ularga ham katta rahmat ayting, yana bir marta geçmiş olsun.
Sizlere de çok çok teşekkür ederiz. Tekrar geçmiş olsun. Başınız sağ olsun.
O'zbekiston, O'zbekiston Turkiya bilan o'rtoq har doim.
Özbekistan, Türkiye dosttur her zaman.
Buni davlatimiz rahbari ham hozirgi kunda juda katta ishlar olib boryapti.
Cumhurbaşkanımız da bu konuda büyük işler yapıyorlar.
Bularni qanaqadir dardi bizlarni ham dardimiz.
Sizin derdiniz bizim derdimizdir.